Merhabalar arkadaşlar. İlk defa çekeceğim bir video olacak arkadaşlar. Valiz hazırlama vlog olacak arkadaşlar. Valiz hazırlayacağım. Bu arada yerini değiştirdik. Eskisi gibi yaptık. Arkadaşlar yatağım hali bu arada kıyafet seçiyordum. O yüzden böyle yatağım. Şu an heyecandan toplayamayacağım yatağımı. Arkadaşlar şimdi size valiz hazırlama vlogu başlasın. Valiz hazırlama vlogumuz o zaman başlasın arkadaşlar. Şimdi oraya giderken ne giyeceğimi bilmiyorum. Daha seçmedim. Ama orada ne giyeceğimi biliyorum arkadaşlar. Şimdi oraya giderken üstüm öyle olacak. Ondan sonra akşam olacak, uyuyacağım. Uyurken pijama gibi bir şey giyeceğim. Oraya çok soğuk olacak. Nereye gidiyorsun derseniz bu arada şuraya gidiyoruz arkadaşlar. Bungalov ev gibi. Şimdi pijama altı olarak bunu. Pijama üstü olarak bunu giyeceğim arkadaşlar. O zaman bunlar valize gidiyor. Şimdi çorap olarak bunu giyeceğim. Şöyle. Köpekli bu arada. Köpekli bir çorap. Şimdi uyanacağım. Uyandıktan sonra ne giyeceğim? İçime böyle bir crop. Üstünden de şöyle bir tişört arkadaşlar. Ve altıma da soğuk olacağı için şöyle bir eşofman alacağım arkadaşlar. Ama çorap olarak da kedili böyle çorap alacağım. Bu kadar kombin arkadaşlar. Çok az bir şey olacağı için. Ama ben yine yedekten bir kıyafet daha almak istiyorum. O yüzden hemen bakıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar çok kalabalık yapmak istemedim. O yüzden sıcak olursa şu eteği giyeceğim. Zaten valizimde bu olacağı için üstüne de bu crop'u giyerim diye düşündüm. Ama bir ceket alacağım yanımda şimdi. Ceket seçeyim.
2000 years later.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ceket de seçtim arkadaşlar. Yani yağmur yağarsa kullanışlı ya da öylesine bir ceket kullanışlı arkadaşlar. Şimdi ne seçeyim başka? Oraya giderken ne giyeceğimi seçeyim arkadaşlar. Evet.
2,000 years later.
Arkadaşlar bir dakika, hemen seçip geliyorum. Evet arkadaşlar, oraya giderken ne giyeceğimi buldum. Şöyle Mickey Mouse'lu üst giyiyorum. Bu aralar hep Mickey Mouse'lu üst giyiyorum. Bakın pijamalar bile Mickey Mouse'lu. Şimdi bu şey Mickey Mouse mu Minnie Mouse mu ben biliyorum. Ama size tahmin edin. <laughs> Zaten çok basit. Mesaj geldi, çektim. Altıma da giderken o pantolonu giyeceğim. Yanlışlıkla videoyu durdurmuşum. O yüzden şimdi altıma da bu pantolonu giyeceğim dedim. Bu kadar arkadaşlar. Bir gün kafam karıştı bir dakika. 2 gün bir gece kalacağız arkadaşlar. O yüzden böyle. Ama arkadaşlar orada havuz var. Ama kapalıdır diye düşünüyoruz.
2,000 years later. 2,000 years later. 2,000 years later.
Arkadaşlar ya bir şey olmaz, boya almayayım. Arkadaşlar valiz hazırlama vlog bu kadardı. Şöyle hali böyle. Tüm giyeceklerim bu arkadaşlar. Çok az çünkü 2 gün bir gece kalacağız. O zaman arkadaşlar yolculuk vlog ve ev vlog çekeceğim. O yüzden o da vlog yani. O yüzden arkadaşlar videoya like atın. Yoksa siz like atarsanız tatile gidince yine böyle içerikler üretirim arkadaşlar. O yüzden kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.